Evet abi, selamun aleyküm. Arkadaşlar şimdi bir e, bundan bir dört beş mezat önce biliyorsunuz biz sarılar getirmiştik. on altı tane. Aralarında boz dumanlı takkallar, beyazlar falan vardı. Şimdi o abimiz yine bize, bakın burası komple yine o abimizin kuşları abi. Bakın abi şöyle sarılara. Evet abi, şunlara bir bakın. Şöyle. Abiler bu hayvanlar çok kaliteli, çok düzgün hayvanlar. Bunlar, burası iki soy sarı. Bakın burada oynayanlar da var aralarında. Tekler de var. Onları da akşam ben hepsinin izahını yapacağım size. Şöyle abi sarılar. Şöyle portakal sarı takkalları var. Evet, hayvanların sağlık durumları falan da gayet güzel abi. Akşamleyin bu hayvanların hepsini mezatımıza çıkartacağız abi. Alanlar çok düzgün hayvanlar almış olur. Bunlar beslenen hayvanlar arkadaşlar. Bunlar beslenen hayvanlar. Bunlar, o bir ara biliyorsunuz bunlardan yine e, sahiplendirmiştik. Yine abimiz getirdi. Çoğu tüylü hayvanların. Evet, alan yine iyi hayvan alır abi. Şöyle bakın abi sarılara falan. Bunlar eski kan sarılar arkadaşlar. Bunları da akşam çıkartacağız. Görüşmek dileğiyle.